Merhaba canlar. Son birkaç gündür sizinle üç Temmuz Dolunayı ile ilgili videolar zaten paylaşmaktayım. Ancak üç Temmuz Dolunay'ının bir süper ay olduğunu biliyor muydunuz? Evet, üç Temmuz'da yani yarın saat on dört otuz yedi ve otuz sekiz civarlarında gerçekleşecek olan bu süper dolunay ile ilgili hem bilgiler edinelim hem de videonun sonunda bu hafta ile ilgili çok önemli bir açıklama yapacağım. Sonuna kadar izlemeyi, videomu beğenmeyi unutmayın canlar. Tekrar merhaba canlar. Yarın on dört otuz yedi ve otuz sekiz civarlarında gerçekleşecek olan bir süper dolunaydan söz edilmekte. Zaten daha önceki videolarımın birçoğunda astroloji ile ilgili çok derin bilgilere sahip olmadığımı ve astrolog arkadaşlarımdan sizlere destek olabilmek için bilgi aldığımı belirtmiştim. Bu haftanın sonuna doğru çok güzel gelişmeler olacağıyla ilgili bilgiyi de videonun sonuna doğru vereceğim ve ayrıca sizlerle bir de muhteşem bir meditasyon çalışması paylaşacağım. Bu sebeple videonun sonundaki meditasyon çalışmasını da kaçırmayın lütfen. Evet, ne yaptık şimdiye kadar? Enerji alanlarımızı, evimizi, ruhumuzu ve bilinçaltımızı temizledik yaptığımız çalışmalarla. Bugün de bir mucizeyi aktif edelim. Yarın öğleden sonra gerçekleşecek olan bu süper dolunayla birlikte hayatımıza mucizeleri çekelim. Bunun için sizlerle bir ritüel paylaşacağım ama öncesinde bu dolunayla ilgili bilgiler aktarmak istiyorum. Bu dolunay bizlerin daha fazla sorumluluk almamızı istemekte. Yani bu bilince gelmemizi istemekte. Bizler kendi isteğimizle, kendi arzumuzla sorumluluklarımızın farkına varmadığımız takdirde dolunay bizlere bunu zorla yaptıracaktır canlar. Sorumluluklarımızın farkına varıp sorumluluklarımızı üstlenmeli ve bunun bilincinde olmalıyız. Bu dolunayda iş ve iş ilişkilerinizle ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu gelişmeler herkesin karma yapısına göre, karma durumuna göre olumlu veya olumsuz olabilir. Çünkü biliyorsunuz artık karmanın veya eski tabirle ah vebal dediğimiz şeylerin gündeme gelmesi söz konusu olacaktır. Dolunayları şöyle düşünün. Hani bütün dünyayı kocaman bir dolunayın aydınlattığını varsayacak olursak görünmeyenler görünür olur, bilinmeyenler bilinir olur. Her dolunayda bir sırrın açığa çıktığını ben şahsen bizzat deneyimliyorum zaten. Dolunaylarda sırlar, gizli kalmış durumlar, e, sizden saklanan durumlar görünür olur ve ortaya çıkar. Siz de bununla ilgili olarak eğer varsa E, bir takım sakladığınız, sır olarak tuttuğunuz, hakkını yediğiniz insanlar, bu konunun üzerine biraz eğilip en azından o kişilerle bir helalleşme veya bir bağ kesme çalışması da yapabilirsiniz. Bu dolunayın bir diğer konusu ise finansal durumlar. Gereksiz harcamalar yapmaktan, gereksiz yere ihtiyacınız olmayan şeylere para harcamaktan kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu yaptığınız harcamalar ileriki dönemde pişman olmanıza, keşke almasaydım demenize sebebiyet verebilir. Özellikle astrologların verdiği önemli bir uyarı var ki salı günü herhangi bir sözleşme ve imza atmanız gereken durumlarda bulunmamalısınız. Ay açıları buna uygun değilmiş. Astrologların verdiği bilgiye göre konuşuyorum tabii ki. Bunun dışında romantizm ağırlıklı ilişkilerinizde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Daha akılcı, daha mantıklı davranışlar sergilemeniz gerektiği söylenmekte. Bunlar benim edindiğim küçük küçük sizler için derlediğim bilgiler. Çok geniş açılı bir astroloji yorumu yapamıyorum. Gelelim sizlerle paylaşmak istediğim ritüele canlar. Mucizeleri hayatımıza istediğimiz her an, her alanda çekebileceğimizi zaten tüm videolarımın sonuna eklediğim mucizeler her daim ve her yerde bizimle sözüyle artık sizlerin bilinçaltlarınıza ilmek ilmek dokudum diye düşünüyorum. Peki bir de evrenin hareket yasası diye bir şey var. Bizim harekete geçmemizi bekler. Yani biz oturduğumuz yerden bir dilek dileyip, e, ritüeller uygulayıp hadi gelsin isteyemeyiz. Örneğin ilişki isteyen, hayatına birini çekmek isteyen biri evden hiç dışarı çıkmadan kapının çalıp beyaz atlı prensinin gelmesini beklerse bu konuda yanılır. İstediğiniz kadar ritüel yapın, istediğiniz kadar dualar edin, istediğiniz kadar meditasyon ve imajinasyon yapın. O kişi gelmeyecektir. Yani sizin harekete geçmeniz gerekmektedir. Peki bizler mucizeler için ritüelimizi yapıp harekete geçmemiz gerekmekte. Nedir bu harekete geçme dediğim şey? Eğer bir iş sahibi olmak istiyorsanız ritüel yapıp işin size gelmesini beklememelisiniz. İş ilanlarına bakmalı ve başvurularda bulunmalısınız. Eğer çok yüklü miktarda para kazanmak istiyorsanız ve bulunduğunuz işte bunun mümkün olmadığının farkındaysanız o zaman da size daha fazla kaynak sağlayacak adımlar atmalı, ek işlere bakmalı, kolaylıkla yapabileceğiniz işlere bakmalı veya iş değiştirme yoluna gidebilirsiniz. Tabii ki burada şunu söylemek istemiyorum. E, işinden memnun olmayanlar iş değiştirsin e, demek istemiyorum. Ancak siz hareket ettiğinizde evren size zaten o kapıları açacaktır. Siz iş başvurularında bulunursunuz. O başvurduğunuz işlerden cevap gelmeyebilir. Hiç ummadığınız, farkında olmadığınız bir yerden size teklif yine gelebilir.
Yeter ki siz harekete geçin. Kastettiğim şey bu. Elbette ki sizlere olmaz dediğiniz şeyleri vaat etmiyorum ama olmaz diye bir şey de yok. Evrende her şey mümkün biliyorsunuz. Evet, bu dolunay öncesi bir ritüel yapalım sizinle. Çok basit bir ritüel, meditasyon şeklinde değil. Sadece kendiniz sessiz sakin bir ortamda kalbinize odaklanarak, kalbinizden o dileğiniz, niyetiniz her neyse bunun enerjisini yayarak şöyle kırmızı renkli bir kalem kullanacağız bunun için canlar. Bunun keçeli kalem olması, asetatlı kalem olması, kalın veya ince olması fark etmemekte. Elbette ki çocukların kuru boyalarından olmamalı. Onlar zaten cildinize yazı yazmayacaktır. Bu kalemle bileğinize, benim şu an saatim var. Siz saatinizin olduğu yere şöyle saatimi hafif gevşeterek, evet, şöyle bileğinize tam nabzınızın ölçüldüğü yere, nabzınız her attığında o enerjiyi, o frekansı yaymış olacaksınız. Şöyle saatimi tamamen çıkarayım. Nabzınızın atışıyla o enerjiyi evrene yaymış olacaksınız. Tam nabzınızın attığı yere mucize sayısını yazıyoruz canlar. yedi, yedi, yedi. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yaklaştırayım. Bakın. Tam nabzınızın attığı yere yazıyorsunuz bunu. Sonra bu yazdığınız mucize sayısına odaklanıyorsunuz. Görmek zorunda değilsiniz. Sadece onun orada yazılı olduğunu zihnen gözünüzde canlandırın lütfen. Gözünüzü kapatıyorsunuz. O yedi, yedi, yedi mucize sayısına tüm zihninizle ve kalbinizle odaklanarak hangi konuda mucize istiyorsanız onun enerjisini üçüncü göz bölgenizden ve kalbinizden bir enerjiyle oraya gönderiyorsunuz. Bunu üç dakika kadar yapmaya devam ediyorsunuz. üç dakika kadar oraya odaklanıp tüm enerjinizi tam o yazıyı yazdığınız, yani yedi, yedi, yedi yazdığınız yere üçüncü göz bölgenizden ve kalbinizden yeşil, pembe, hiç fark etmez, açık mavi, kırmızı, mor. Eğer para istiyorsanız özellikle mor bir enerjiyi göndermenizi tavsiye ediyorum. Aşk istiyorsanız pembe renkli, yeşil renkli bir enerjiyi gönderebilirsiniz. Sağlık istiyorsanız açık mavi renkli bir enerji gönderebilirsiniz. Dileklerinizin tezahür etmesini ve birkaç tane dileğiniz varsa bütün renklerin kombinasyonu yeşil, mavi, pembe, Renklerini gönderebilirsiniz. Mor rengi gönderebilirsiniz. Kalbiniz ve üçüncü gözünüzden üç dakika boyunca bileğinizdeki yazdığınız yedi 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 sayısının üzerine bu enerjiyi akıttığınızı hissedin. Daha sonra iki parmağınızı nabzınızın ve yazdığınız sayının üzerine koyun. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun diyorsunuz ve gözünüzü açıyorsunuz. Ritüelimiz bu kadar kolay canlar. Sizlerle sürekli dolunay zamanlarında, yeni ay zamanlarında meditasyonlar paylaşıyorum. Arınma meditasyonları paylaşıyorum. Bu arınma meditasyonlarını neden paylaşıyorum? Çünkü biz bedenimizdeki negatif duyguları, negatif enerjileri boşaltmadığımız takdirde yerine pozitifleri koyamayız. Dolu bir bardağı yeniden dolduramayız şeklinde örneklendirmelerini de yapmıştım. Şimdi gelin hep birlikte kısacık bir meditasyon çalışması yapıp hayatımıza mucizeleri çekmeye çalışalım. Hazır bileğimize mucize sayı sekansını da yazmışken bir de meditasyonla bunu pekiştirelim. Meditasyon çalışmamıza geçmeden önce sokak canlarına verdiğiniz her bir tas mama ve su için hepinize sonsuz minnettarlığımı bildirmek istiyorum. Bulunduğu yerde sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linkini yine videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Üst köşeden gümüş mor alev uyumlamasına katılmak için de videoya ulaşabilirsiniz canlar. Bu gece ücretsiz gümüş mor alev enerji uyumlaması için WhatsApp gruplarını da oluşturacağımı tekrardan buradan bildirmek istiyorum. Elbette ki bu çalışmaları uygulaması için yakınlarınıza tavsiye etmeyi, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin koyduğu her beğeni ve yazdığınız her bir yorum videonun daha fazla kişiye ulaşmasına ve dolayısıyla kanalın devamlılığını sağlamaktadır. O yüzden bunun için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Videonun sonunda sizlere çok önemli bir bilgi vereceğimi de söylemiştim. altı ve yedi Temmuz'da çok güzel ve çok önemli bir portal kapısı açılacak ve bununla ilgili bilgileri de beşinde, yani iki gün sonra sizinle paylaşacağım ve çok önemli ve çok güzel bir ritüeli yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Tüm dileklerimizin, tüm isteklerimizin olacağı ama aynı zamanda da bazı tehlikeler içeren altı ve yedi Temmuz'la ilgili olan videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın canlar. Zil sesini açtığınızda size her video yayınladığımda bildirim gelecektir. Tabii ki bunu açmayanlar için söylüyorum. Şu anda buraya yeni gelen yeni takipçilerim için söylüyorum. Diğer takipçilerimin zaten bunu çoktan yaptığını biliyorum. Hepinizin varlığına sonsuz şükürler olsun. Güzel kalplerinizden öpüyorum canlar. Gelin şimdi hep birlikte mucizelerimize doğru bir yolculuk yapalım.
Her zaman olduğu gibi gözlerimizi kapatıp sessiz, sakin, rahat bir yerde, bir ortamda uzanarak veya oturarak çalışmamıza derin diyafram nefesleriyle başlıyoruz. Gerekli koşulları sağladıysanız eğer uzanın veya oturun. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın her nefesin seni yavaş yavaş kısacık bir yolculuğa çıkaracağını hatırla. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Şimdi tam başının üzerinde yeşil, pembe, beyaz, mavi renklerden oluşan kocaman bir enerji küre olduğunu gör. Etrafında adeta bir gökkuşağı gibi bu saydığım renkler var. Şimdi o kürenin içerisine gir. Yavaş yavaş bu enerji küreyle birlikte hayallerinin, mucize dediğin şeylerin, isteklerinin başlangıç noktasına doğru bir yolculuğa çık. Gökyüzünden yavaş yavaş bu enerji küreyle birlikte kocaman bir kapının önüne geleceksin. İşte bu kapının ardında senin mucizelerin yatmakta. Bu mucizeler sana ait. Senin mucizelerin. Mucize dediğin şey her neyse, ister sağlık olsun, ister para, ister mutluluk, ister ilişki. Şimdi o gördüğün o kocaman kapıyı açmaya hazırsın. Kapıyı incele, nasıl bir kapı olduğunu gör.
İçeriden dışarıya doğru süzülen o parlak enerji ışığını, inci beyazındaki o parlak ışığı gör. İşte senin mucizen orada. Kapıyı açmaya cesaretin var mı? O kapıyı gerçekten açmak istiyor musun? Mucize dediğin şeyler bu kapının arkasında. Eğer kapıyı açabiliyorsan aç, içeri gir ve tüm mucizelerini, tüm dilek ve niyetlerini oradan al. Adeta gökyüzünden istediğin ne varsa hepsi sana yağmakta. Al nefes, ver nefes ve tüm mucizelerini kucakla. Eğer kapıyı halen açamadıysan derin bir nefes al. Al nefes, ver nefes ve şimdi benimle birlikte şu sözleri tekrarla. Ben bu kapının arkasındaki mucizeleri hak ediyorum. Ben mucizelerimi almaya hazırım. Ben her şeyin en güzeline, en iyisine layığım. Ben mucizelerime ulaşmaya ve mucizelerimi yaşamaya hazırım. Şimdi tekrar al nefes, ver nefes ve kapıyı aç. İçeri gir. Her yerden senin mucize dediğin o sağlık, o para, o aşk, her neyse senin dileğin ve mucize dediğin şey gökyüzünden yağıyor. Ellerini gökyüzüne doğru aç. O bembeyaz pırıl pırıl alanda tüm dileklerinin ve isteklerinin başından aşağı yağdığını ve tam tepe çakrandan kalbine dolduğunu hisset. Kalbini şu an tüm dilek ve isteklerinin frekansı ve enerjisiyle dolduruyorsun.
Nasıl hissediyorsun kendini? Tüm dileklerinin tezahür ettiğini görmek seni nasıl hissettiriyor? Ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun? Ve ne söylemek istersin Yaradan'a? Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bu alanda istediğin kadar kalabilirsin. Şimdi kulak memeni tutup aşağıya doğru çekmeni istiyorum. Bundan sonra kendini her umutsuz hissettiğinde kulak memeni çekeceksin ve şu anı hatırlayacaksın. Yaradan'ın katmanında her şeyin mümkün olduğunu ve sen istersen tüm mucizelerin kalbine dolup hayatında tezahür edeceğini biliyorsun. Al nefes, ver nefes ve bu dileklerinin ve mucizelerinin gerçekleşmiş olduğu hissini yaşayarak bir süre daha bunun tadını alarak istediğin zaman derin bir nefes alarak gözlerini açabilirsin. Unutma, mucizeler her daim ve her yerde bizimle. Yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.